Ne yapacaksın şimdi diye bir sorum var kendime size de anlatmak için. Ee, iki tane konum var. Birincisi yayınlara hemen başlayamam. Günde haftada üç defa fizik tedaviye gidiyorum. Geri kalan günlerimde de full egzersiz yapıp burada minimum oturuyorum. Rigrat için oturuyorum. Level design'ını ben yaptığım için abi. <laughs> Bir de o işe de girdim. Her neyse. Ee, tedavim süre de, tedavim devam ettiği için arkadaşlar mümkün değil oturup böyle yayın mayın yapamam şu aralar. Ama elbet yapacağım yani. Keyfime yapacağım hem de. Oh! En güzeli. Para kazanamayacağız ama olsun. <laughs> Olsun olsun. Ben yayıncılıkta üç sene para kazanmadan yayın yapmışım ha. Düşünüyorum. Yayına ne zaman başlasam? Başlanır mı? Yani yapmamam lazım. Sağlığım daha önemli. Yayın yaparsın, her zaman yaparsın. Bütün düşmanlarıma sesleniyorum. Oh! Elraenn yok artık. Ne rahatsınız. Olmayacak da bu saatten sonra be. Şş, ulan kaç sene sırf iyi izleniyorum bilmem ne diye çoğunuz bana düşman oldunuz lan. Bir tane yanlışım bile yokken tabi bildiğim kadarıyla. Olsun. Bizim de elraen olmak böyle bir şey. <laughs> Neyse şimdi rahat olabilirsiniz. Artık hobiyim. Sözleşmemi feshetmişim. E, paramı yakmışım. Bundan sonra keyfimiz ne olursa. üç bin mi izleniyorum? elli bin mi izleniyorum? yüz elli bin mi izleniyorum? üç sene sonra R-Place yayınımı açıyorum. Kime ne lan? Artık elraen tehdidiniz minimumda. Ama YouTuber'lar bekleyin geliyorum dermiş. Şaka bir yana. Hiçbir zaman da umurumda olmadı. Belki de o yüzden hep başarılı olduk. Belki o yüzden o kadar sevdiniz. Bilmiyorum. Her zaman önemliydi benim için ama hiçbir zaman onun hırsı ya da deliliğine tutulmadım. Çok şükür ki tutulmamışım. Ee, tap geldik tap gittik lan. Güzel oldu. Hep de onun vaadini veriyordum ya. Bundan sonra döndüm de tap olamam oğlum artık yeter. Haftada iki yayın, ikişer saat yayınla izlenmeyiz. İzlersiniz, izlersiniz. İzlemek isteyen gelsin, her zaman kapımız açık. Uzun lafın kısası şu an off stream videolarıma ağırlık vereceğim. YouTube'u öldürmemek lazım. Beni özleyenlere en azından yayın yapamıyorsam YouTube'dan mağrup bırakmamam lazım. Çünkü Twitch'te saatlerce oturup hareket ediyorsun ama YouTube'da öyle bir şey değil. Off stream video güzel. Oturuyorsun bir saat, bir buçuk saat oyununu oynuyorsun. İster ekiple ister yalnız. Atıyorsun YouTube'a, kalkıyorsun. Belime de bir zararı yok. Hem oyun oynamayı da özlüyorum. Hem sizi özlüyorum. Oradan yorumlarınızı okurum bir süre, bir kısa bir süre daha. Ee, sponsorlu videolarım vardı. üç aydır yapmadığım. Onlara bir sözümü tutayım. Ee, başka da bir şey yok işte yani. Bizim de kaldığımız yerden bir şekilde bu sakatlıkta devam edeceğim. İyileşene kadar, iyileştikçe onları toparlayacağız. Arada bir yayın da belki bakarsınız açarım. iki saat selamünaleyküm gelin lan, yirmi beş milyon tane video birikmiş. Ah Forest var. Ama bak Forest'ı off stream çekmem baba. Forest'ı yayında oynarız ya.
Ben yayına, yayın açmaya başladığımda Forest'ı oynarım küçük küçük. Artık bizim ekip idare edecek baba. Günde iki saat, üç saat oynayacağız, çıkacağız. iki gün olmayacak belki, sonra hop devam. Bir denge tuttururuz ya da ha yayın yaparsın, üç saat oynarsın hop. YouTube'a o gece atılır. Ertesi gün bir tane off stream oynarız. Hop yayın dengelerim onu. Bu süreçte beni bekleyen, bana destek atan, beni anlayan. Oğlum bu sefer harbi tükürdüm ya. Şuraya bak ya. <laughs> Benim sizin kıymetinizi bildiğim kadar en az sizin de e, benim sizin gözünüzdeki kıymetini bilen herkese çok çok teşekkür ederim. Bu süreçte yalnız bırakmadınız. Artık azaldı gerçi abi ya falan diyen yok. Bir story atıyorum lan. Eyşan'ı atıyorum hemen fırsatçılar. Yayındı sandım, Eyşan çıktı. Sıçarım bacağınızı. <laughs> Teşekkür ederim hepinize. Ee, böyle. Seviyorum sizi. Allah'a emanet. Hadi kaçtım. Yine otuz dakika yaptım videoyu.